Bir gün parktaki bir banka oturup başkaları ile ilgili hayaller kurdunuz mu? Ya da o hayallerin gerçekleşebileceğini düşündünüz mü hiç? Esmavikitap'tan merhaba. Kitabımız Parktaki Gergedanlar. Parktaki bir banka oturup etrafınızdan geçen veya karşı bankta oturan tanımadığınız insanların gerçekte nasıl yaşadıklarını ya da hayatlarını nasıl sürdürdüklerini tahmin etmek kimi zaman eğlenceli bir oyuna dönüşebilir. Sıradan bir günde parkta oynamaktan sıkılan Okan, Şenay ve Dilek işte tam kendilerini bu oyuna kaptırmış ve karşılarında oturan adını sanını bilmedikleri yaşlı adam için birer isim ve meslek uydurmaya çalışıyorlardı. Üç çocuk tarafından değişik kimliklere bürünen o yaşlı adam da aynı anda bu üç çocuk için birer isim düşünüyor ve büyüdüklerinde ne olacaklarını öngörmeye çalışıyordu. Bu oyunun birer parçasına dönüşen tüm bu isimler bir süre sonra hayalle gerçeğin iç içe geçeceği ilginç bir serüvenin kahramanlarına dönüşeceklerdi. Edebiyatımızın duyarlı kalemlerinden Mehmet Atilla'nın Alman ressam Albert Dürer'in dünyaca ünlü Gergedan isimli gravüründen etkilenerek kaleme aldığı Parktaki Gergedanlar, insan ilişkilerinin ve yaşamı sorgulayan, hayalleri arkasına almış sürükleyici bir roman. Çocuk ve Gençlik Yayınları Derneği'nce yılın kitabı olarak da seçilen bu çarpıcı eser, hayal kurmanın insan hayatına kattığı güzellikleri anımsatarak arkadaşlığın önemini vurguluyor. Parktaki Gergedanlar kitabında gelecekteki, geçmişteki, bugünkü sosyal ilişkiler üzerine durulmuş. Aynı zamanda başkalarıyla hayal kurmanın, başkaları için hayal kurmanın değerini hikayeye yedirerek, didaktik olmadan anlatılmış. Keyifli okumalar diliyorum.